Rumuz on altı. Cumhuru avama müteveccih olan bir fikir bir kutsiyet almazsa söner. O desatire kutsiyet verecek iki muazzam rakip din var. İki muazzam rakip din nedir? İslamiyet ile Hristiyanlığın mücadelesi asırlardır devam ediyor. Maziye baktığımızda kahir ekseriyetle İslamiyet serfiraz ve hakimiyetini beşer üzerinde sürdürmüştür. Bunun karşısında Hristiyanlık mağlubiyet içerisinde gelmiştir. Fakat bu ahir zamanda maalesef iki dinin hakimiyetin dengesi değişmiş. Hristiyanlık galip, İslamiyet zahiren mağlup derecesine gelmiştir. İki sebebi var. Birincisi Müslümanların İslamiyet'ten gaflet etmesi ve müstenkif yani soğuk karşılamasıyla İslamiyet'in bir nevi Müslümanlara, insanlığa küsmesi. İkincisi Hristiyanlığın medeniyet ve fen silahıyla o boşluğu doldurarak zahiren galip çalmasıdır, galebe çalmasıdır. İnsanların sevk ve idaresinde hakikatte dinler ve inançlar olsa da zahiren insanları yönlendiren ve meşgul eden rejimlerdir. Asrımızda kapitalizm, sosyalizm, komünizm bu rejimler içerisinde insanlara hükmeden üç büyük fikir ve düşünce sistemidir. Bu üç sistem içerisinde şarka takdim edilen ve sunulan sosyalizmdir. Şarkta imal edilen fikir ve rejim budur. Sosyalizm mahiyeti itibariyle kapitalizm ve komünizmle mukayese edilirse İslam'a ve İslam'ın prensiplerine en yakın rejim fikri sistemdir. İmal edilmek istenen bu sosyalizmi İslamiyet lehine çevirip biz Müslümanlar menfaatimiz nam hesabına kullanabiliriz. Sosyalizmde esas garibanlığa, fakir fukaralığa, fakr-ı zaruret içinde olanlara sunulan bir can simidi olarak görülür, görünüyor sosyalizm. Zaten İslamiyet de fakirin, garibanın, ezilenlerin, zaruret halinde olanların sığınağı, kalesi ve tahassüngahıdır. Sosyalist Alman nerede, komünist Rus nerede? Bu ifade ile de sosyalizmi, kapitalizm ve komünizm ile beraber mukayese ederek İslam'a daha yakın ve İslam namı hesabına kullanılabilir bir fikir ve düşünce sistemi olarak nazara vermektedir. Bugün Avrupa'da sosyalist ağırlıklı fikirlerin, siyasetlerin, partilerin temayüz etmesi ve halkın tensibini, takdirini kazanması bildiğimiz bir meseledir. Şark'ta imal edilen sosyalizm denen bu silahın karşısında rakip olan iki din ise Hristiyanlık ve İslamiyet'tir. Yani sosyalizm ya Hristiyanlığa veya İslamiyet'e inkılap edip yaklaşacaktır. İslamiyet'in prensipleri ve ihata alanı Hristiyanlığa göre bu sosyalizmin hak olan kısmına ve fikirlerine daha yakın ve daha uyumlu olduğundan sosyalizme e, giden insanlar çoğu avam ve gariban olduğundan bunların aleminde me'hazın kutsiyeti daha önemli olup kıymet ifade ettiğinden İslamiyet hak din olması itibariyle me'hazın kutsiyeti açısından da Hristiyanlıkla mukayese, mukayese edilemeyeceğinden sosyalist avam için bir imkan ve sığınma alanı olabilir. Hülasa olarak İslamiyet'teki me'hazın kutsiyeti ve fakir fukaranın ve zavallıların yaşamalarına ve muhafazalarına imkan temin etme hususundaki fıtri yapısı itibariyle sosyalizmin girdiği ve istila ettiği başta şark olmakla beraber o alanları İslamiyet nazara vermekle ve gündemde tutmakla bizler Kapatabilir, faydalı olabilir ve çözüm üretebiliriz.